Aşkabat'ta 5 yıllık İnsan Hakları Planı Konferansı düzenlendi. Ulusal Meclis ve Halk Konseyi üyeleri, STK'lar, medya, yüksek öğrenim kurumlarının rektörleri, öğrenci gençlerin yanı sıra Türkmenistan İnsan Hakları Komiseri Adalet katıldı. Ülkemizde çalışan uluslararası kuruluşların temsilciliklerinin başkanları da toplantıya davet edildi. Katılımcılar konuşmalarında, Türkmenistan halkının anayasal hak ve özgürlüklerinin uygulanması ve ulusal mevzuatın genel kabul görmüş uluslararası belgelere uygun olarak iyileştirilmesinin Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov önderliğinde gerçekleştirildiğini belirterek, "Devlet yanadır. İnsanlar" slogana yansıyan olumlu reformların temel politika alanları arasında yer aldığını belirtmişlerdir. Bakanlar Kurulu'nun bu yıl 16 Nisan'daki toplantısında, Cumhurbaşkanı kararı ile onaylanan İnsan Hakları Ulusal Eylem Planı'nın önemi üzerinde duruldu. 2016 ila 2020 yıllarında başarıyla uygulanan böyle bir plan alanında ülkemizde halkın hak ve özgürlüklerini güvence altına alma, sağlama ve koruma devlet sistemini güçlendirmek ve uluslararası yükümlülüklerini yerine getirmek amacıyla belge kabul edildi. Saygın kuruluşlarla, özellikle Birleşmiş Milletler ile çok taraflı işbirliğinin geliştirilmesinin ulusal eylem planının kilit alanlarından biri olduğu kaydedildi. Bu bağlamda, insani yardımın Türkmenistan ile Birleşmiş Milletler arasındaki verimli işbirliğinin önemli bir parçası olduğu vurgulandı. Ülke aynı zamanda bu alandaki uluslararası yükümlülüklerine tam olarak uyan, BM İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alan ve bireylerin, milletlerin haklarının korunmasını ve korunmasını sağlamanın temel ilkelerini bünyesinde barındıran bir devlet olarak kabul edilmektedir. Ve halklar. Birleşmiş Milletler'in tam üyesi olan Türkmenistan, temel sözleşmelere ve uluslararası yasal belgelere kabul edilmiştir. Bunların çoğu, zamanın önemli insani meseleleriyle ilgilidir. Bunlar arasında Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi 2. İhtiyari Protokolü, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklara İlişkin Uluslararası Sözleşme, her türlü cinsel ayrımcılığın ortadan kaldırılması ve hepsinin ortadan kaldırılması bulunmaktadır. Kadınlara karşı ayrımcılık biçimleri, engelli kişilerin hakları ile ilgili sözleşmeler ve benzeri. Başkan Gurbanguly Berdimuhamedov'un tutarlı bir şekilde belirttiği gibi, ulusal yasal çerçevenin genel kabul görmüş standartlara ve sınıfının en iyisi dünya deneyimine uygun olarak güçlendirilmesi ve modernize edilmesi, ülkemizdeki iç ve dış politika öncelikleriyle uyumludur. Türkmen halkının yüksek insani ilkeleri, eski demokratik gelenekleri ve evrensel değerleri onların özünü oluşturur. Türkmenistan, BM Çerçeve Sözleşmesi'nin ve diğer çok taraflı kabul edilen belgelerin uygulanmasına olan bağlılığını yeniden teyit ederek, uluslararası işbirliğini geliştirmek için adımlar atmaktadır. Bu, BM Genel Kurulu'nun 75. oturumundaki tutumuyla kanıtlanmaktadır. O dönemde insani yardım sistemi, etkili ikili işbirliğinin önceliklerinden biri olarak belirlendi.
Bu bağlamda, belge Aşkabat'taki BM İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Bölge Ofisi'nin görev tanımının yanı sıra 2021 ila 2025 Ulusal İnsan Hakları Eylem Planı'nın onaylanmasını da içeriyordu. Ulusal Eylem Planı, Ulusal İnsan Hakları Komiserliği Enstitüsü'nün geliştirilmesinde ve saygın kuruluşlarla işbirliğinin genişletilmesinde oynayacağı özel bir role sahiptir. Türkmenistan'ın dünyadaki aktif rolünü ve hükümetin insan hakları alanındaki çabalarını son derece takdir eden ülkemizde faaliyet gösteren uluslararası kuruluşların temsilcileri, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un ilişkilerini geliştirmeye yönelik verimli girişimlerin önemini vurguladılar, insani alan dahil. Forumda, uluslararası kuruluşlarla işbirliği içinde hazırlanan Ulusal Eylem Planı'nın başarılı bir şekilde uygulanması için yapılması gereken görevlerin önemi vurgulandı. Özellikle, devlet kuruluşlarının ve kamu kuruluşlarının insan haklarının uygulanması ve bu alandaki uluslararası belgelerin normlarının uygulanması, kolluk kuvvetlerinin en iyi uygulamalarının uygulanması konusundaki çalışmalarını daha da iyileştirme ihtiyacı vardı. Nüfusun yasal kültürünün seviyesini yükseltmek ve ilgili tüm bilgilere erişimi genişletmek ana görevler arasındaydı. Bu, insan haklarını destekleme ve uluslararası standartlara uygun olarak koruma konusunda ulusal kapasiteyi güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Bu bağlamda, saygın uluslararası kuruluşlarla, özellikle Birleşmiş Milletler ve onun yapısal alt bölümleri, AGİT ve diğerleri ile ilişkilerin güçlendirilmesinin önemli olduğu kaydedildi.